Bundan dört milyon sene önce Marmara Denizi bugünkü halini aldı. dört buçuk milyon sene önce, beş milyon sene önce Marmara Denizi bugünkü halini almamıştı. E peki o zaman ne manaya geliyor benim söylediğim? Anne rahmi beş milyon sene önce kadınlarda, kadınlarımızda yoktu. Daha doğrusu e eğer kadınlarda anne rahmi yoksa aslında şu demek, beş milyon sene önce insan yoktu dünyada. Marmara Denizi oluştu ve dünyada insan ortaya çıktı. İnsan dört milyon sene önce ortaya çıktı Marmara Denizi oluşunca. Hah, şimdi bunu göreceğiz. Peki ben söylemek istediğimi yeteri kadar açık söyleyebildim mi? Fatma Hanım, yeteri kadar açık söyledim, evet. Bir daha söyleyeyim. Marmara Denizi dört milyon sene önce oluştu ama beş milyon, on milyon, yüz milyon, üç yüz milyon yıl önce yoktu. beş, dört milyon sene önce var. Oldu. Ve dört milyon senedir insan dünya üzerinde. Marmara Denizi yokken insan da yoktu. Fatma Hanım, pardon Leyla Hanım, ne düşünüyorsunuz? Marmara Denizi yokken insan da yokmuş. Ve bir de bunu şimdi kanallara levha-i mahfuza baktırarak soracağız. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Hocam aklıma şu geldi. Hızır Aleyhisselam Musa peygamberin Marmara'nın orada Karadeniz'in o kısımda kesiştiğinde bilinç geldi ama e, ve o orada öteye geçemedim. Orayı düşünüyordum.
Heh. Tamamen orası öyle.
O,
İki, iki deryanın,
o, o geldi.
evet, iki deryanın birbirine karıştığı yerde Hazreti Musa ile Hızır Aleyhisselam'ın buluştuğu yerdir ve orada ölü balık canlanır. Ha, ve yani hayat doğar manasıdır ölü balık canlanması. İşte dört milyon sene önce insan orada doğdu. Ha, insandan önce hayvan vardı, bitki vardı. Tamam, biz insan türü için konuşuyoruz. dört milyon sene önce oluştu orada. Ve şimdi bunları, bu konuştuklarımızı hiç duymayan Temaşa abla var.
Temaşa ablaya elimi sallayayım, bizi görsün, bizi temaşa etsin. Biz de el sallayalım kameradan. Heh. Temaşa Hanım, konuştuklarımızı duydunuz mu?
Evet, duyuyorum hocam.
Peki az önce mikrofonunuz kapalıyken, duydunuz, hoparlör kapalıyken bizi duydunuz mu?
Hayır, duymadım.
Tamam.